Değerli Güven Grup takipçileri, şu anda Xiaomi, Xiaomi'nin e, Amazfit e, saatinin incelemesini, kutu açılışını ve tanıtımını yapacağız. Bu ürünü bize tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr sitesine çok teşekkür ederiz. Ee, ora, telefon aksesuarı nokta com nokta tr'den bu ürünü satın alabilirsiniz. Ürünün özellikleri arkadaşlar, G P S var. Ee, multi yani değişik şekillerde yürüme, koşma hepsini e, takip edebiliyor. Notification'ları, telefonunuzdaki bildirimleri alıyor. Kalp atışınızı ölçüyor. Ee, çok uzun şarj süresi var. Ee, sürekli ekranda ekran açık color display veriyor. Su geçirmez özelliği var arkadaşlar. Ve uzun bataryası e, var. Arkadaşlar bu ürünü ben e, bir dostum kullanmıştı. Bu ürünü bir şarjda bir ay boyunca kullandığını söyledi bana çok rahat bir şekilde. E, kendisi bu ürünü kullanıyor. Çok da memnun. Ürünün değerleri beş volt sıfır nokta üç e, amperle şarj oluyor. iki yüz miliamper bir e, bataryası var. Bataryası da çok düşük arkadaşlar. Bu düşük bir bataryayla bir ay kullanılması çok yani muhteşem. Bütün destekleri cihazlar Bluetooth dört sıfır üzeri e, ve Android dört dört üzeri, e, iOS'un da dokuz üzeri cihazlarda kullanabiliyorsunuz ürünü. E, su geçirmez özelliği var. E, I P altmış, I P altmış sekiz sertifikası var. Ee, ürün böyle çok şık bir kutuda geliyor arkadaşlar. Ürünün kutuda bizi neler bekliyor bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Xiaomi'nin her zaman kutuları farklı biliyorsunuz. Sunix ve Xiaomi ürünleri açınca farklı bir heyecan duyuyorum. Her zaman dile getiriyorum. Çok şık bir kutuda yine içeride bizi kutu, mukavva bir kutu karşılıyor bizi. Dış kutu olduğu gibi iç kutuda. Evet. Saatin kendisi arkadaşlar. Evet. Ürünün kitapçığı ve şarj aparatı. Ürün şu şekilde arkadaşlar şarj oluyor. Evet, bu şekilde şarja takabiliyorsunuz. Bunu da U S B'ye takıyorsunuz arkadaşlar.
Telefona eşleştirmemizi istiyor arkadaşlar. Bakalım basit bir şekilde eşleştirebilecek miyiz? Arkadaşlar ürünün içerisinden çıkan kitapçıkta bulunan barkod ve e, barkodu okutarak veya Google Play'den e, Mi, Mi Fit e, uygulamasını e, telefonunuza indirip indirdikten sonra da e, uygulama üzerinden e, e, plus artı işaretini tıklayıp bileklik, saat, tartı, ayakkabı, e, herhalde saatte olması lazım. Bakayım bir saniye. Evet, Amazfit Bip Lite diyorsunuz. İzin ver diyoruz. Evet. Buldu. Eşleşti. Şu anda saate senkronize ediyor telefon. No new notification dedi. Evet. Telefonun, e, bilekliğin, saatin yazılımı güncelleniyor. Arkadaşlar e, ürün yazılım versiyonu güncellendi. Şu anda da yazı tipleri güncelleniyor. E, bu yazı tiplerinden sonra e, ürünün yazılımı tamamen güncellenmiş olacak. Biz de bu sırada ürünün e, gramajını da bir ölçelim. Arkadaşlar yirmi sekiz gram ağırlığında ürün. E, ürün arkadaşlar çok metal, arkası plastik, su geçirmez bir ürün. Şu anda güncellemeye devam ediyor. Sadece burada bir tane buton var arkadaşlar. Bu e, bileklik gelen arama geldiği zaman ekranda e, aramayı gösterip aramayı meşgule atabiliyor ve telefondan ar-, buradan e, görüşmeyi açabiliyorsunuz ama konuşma özelliği yok. E, bildirimler, mesajlar, WhatsApp mesajları geldiği zaman ekrana bildirim olarak veriyor arkadaşlar. E, şuradan işte nabız ölçüler var. Saat, uyku derinliği, uyku, uykuda ne kadar e, uyuduğunuzu, derin uyku, e, hepsini hesaplıyor arkadaşlar. Bileklikleri şurada e, Gördüğünüz gibi metal kısımdan çekip bilekleri, şu kayışları çıkartıp takabiliyorsunuz. Ee, şu anda yazı, yazıklar e, güncelledikten sonra kaynakları güncelliyor arkadaşlar. Güncelleme devam ediyor. Güncellemeler bittikten sonra e, ürünün kullanımına geçeceğiz inşallah. Kaynak güncellemesinden sonra arkadaşlar G P S e, güncellemeye başladı cihaz. E, G P S güncellemesini de bekleyelim bitirilmesini. Cihaz arkadaşlar güncellemesine devam ederken cihazın kitapçığında e, beş volt beş yüz miliamperlik üzerinde bir adaptörle şarj edin diyor. Nasıl şarj edileceğini gösteriyor. E, telefona Mi Fit uygulamasını şu barkoddan okutarak kurup e, daha sonrasında da e, telefonunuzun Bluetooth'unu aktif hale getirip e, profilden cihaz ekle deyip saatten Amazfit Bip'i seçerek eşleştirin diyor. E, cihaz I P altmış sekiz derecesinde su ve toz e, geçirmezliğe dayanıklılığı var. Tatlı suda normal sıcaklığı yaklaşık bir buçuk metre derinlikte otuz dakika su içerisinde, su içerisinde kalmaya dayanabilir. Fakat duş, sauna ve yüzme havuzlarında kullanımı desteklenmez diyor. Lütfen saati su altında kullanmayın. Suya girdikten sonra şarj etmeden ya da kullanmadan önce yumuşak bir bezle kurulayıp daha sonra şarja takın diyor. Asitlik ve asit alkalik çözeltilerde, kimyasal ayrıştırıcılar gibi durumlarda su geçirmez değildir. Hatalı kullanım kötüye kullanımlarda garanti dışı kalabilir diyor. Ve cihazın e, özellikleri iki yüz miliamper, Bluetooth dört sıfır, beş volt üç amper, sıfır nokta üç amper, frekans aralığı iki bin dört yüz iki ile iki bin dört yüz seksen, e, maksimum sıfır D B M çıkışı var diyor. Sıcaklık kırk dereceye kadar e, dayanabilir diyor. Su toz altmış sekiz diyor. Uyumlu sistemler Android dört, iOS ve daha ileri sürümler diyor. Arkadaşlar G P S güncellemesi hala cihazımızda devam ediyor. Şu anda bitti. A sınıfı, A class G P S'i güncelliyor. Güncelleme devam ediyor. Ekran üzerinden de güncellemenin yüzde kaçta olduğunu uygulamadan görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, güncelleme bitti. Ee, buradan e, saat arayüzlerinden saate farklı e, tasarımlar yükleyebiliyoruz arkadaşlar. E, seçtikten sonra saat arayüzünü senkronize et diyoruz. Direkt e, kaynaklar güncellenip senkronize ediliyor diyor. Gördüğünüz gibi başarıyla cihaz bu moda geçti. Durum, egzersiz, hava durumu, Alarm, sayaç, pusula, ayarlar. Ayarlarda neler var? Saat ekranı, düğmeye uzun bas diyor. Parlaklık ayarı, cihazı bul diyor. Arkadaşlar bu cihaz e, bir yerde unuttuğunuz zaman titreşimle cihazdan uzaklaştığını bilgisini de veriyor. Bilginiz olsun. E, cihaz bul dediğimizde evet, telefona bir sinyal gönderdi. Gördüğünüz gibi saat ekranına burada modlar var arkadaş. İstediğiniz istediğiniz modu yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri gösteriyor. Rahatsız etme kapalı diyor. Şu andaki hava derecesini gösteriyor. Evet, şuradan gördüğünüz gibi kalp. Bakın kalp atışımızı şu anda tespit etti. Evet, kalp atışımızı hesapladı. Arkadaşlar bu ürün gördüğünüz gibi çok kaliteli. Ne kadar oturduğunuzu, hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Saatle, uygulamayla senkronize olarak e, saatlerin istediğini yükleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz yerel saatlerden de. Burada ayarlarda saati bul var. Evet, saat diyor. Bilekliğin konumu sol sağ el. Nabız algılama aç kapat. Telefon zil sesleriyle bul. Ee, ekran ayarları. İşte hangi ürünü aktif etmek istiyorsanız menüleri buradan, güncellemeleri, aygıtın versiyonunu falan güncellemesini buradan yapıyorsunuz. Gelen aramada aç, etkinliklerde, uygulama ayarları, app. Burada bildirimlere erişmesine izin vereceksiniz arkadaşlar. Mi Fit'in. Evet.
Evet arkadaşlar, uygulamayla çok senkronize bir şekilde çalışıyor. Ee, bu ürünü bize tele, tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tekrar yeni ürünlerde, yeni kutu açılımı ve videolarda görüşmek üzere. Ee, yine bize istediğiniz ürünler varsa onları sizler için temin edip e, tanıtımını yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın. Tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.